Bunu büyütsem mi? Anam ne kadar çirkin la bunlar. Ne, elmas mı? Hemen getiriyorum, bekle burada. Allah Allah. Kimle konuşuyor bu? Vallahi yine balon kafa elmas falan dedi. Ben yanına doğru gidiyorum. Hemen ortak olmaya arkadaşlar. Nerede ya vuruyor? Beni mi arıyor? Hayır ya. Silahını almış. Birisini avlayacak ama. Bir dakika. Sakin sakin gidelim. Umarım beni avlamayacaktır arkadaşlar. Bir dakika. Pişt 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 pişt. Kim arıyor? Neyi arıyor? Beni mi? Lan yine ne yaptım ya? Harika bir iş buldum. Bak yeter. Geçen seferki gibi dandik bir... Bak eminsin değil mi? Bak bak şu, şu kim lan? Arka tarafında biri var. Pardon. Pardon. Yanlışlığıyla oldu. Yanlışlığıyla oldu. Özür dilerim. Neyi çıkarayım? Ya yeter artık. Benim üstümdekilerden ne istiyorsun ya? Maskemi de çıkartacağım değil mi? Ya. <laughs> Bak bu sefer elmas vermeyecekse yemin ederim senden alırım ha. Kesin mi? Elmas dedi bak. Duydun öyle geldin. Bak iyi tamam bak çıkartıyorum. Ha çıkarttım. Bıyıklı penuk. Tişört yine beni. Yine beni Fransız birisine. Allah Allah. Vallahi var ya. Ne yapacağız bilmiyoruz. Komik değil. Komik değil. Konuşayım mı? Konuşayım mı? Necmi'nin evini yapacağız. Tamam konuşmayacağım fazla. Tamam. Tamam gel. Tamam konuşmayacağım çok. Biliyorsun sen Fransızca. Tamam tamam. Arkadaşlar Necmi'nin yine evini yapacakmışız da. La biz niye evini yapıyoruz bunu? Of vallahi arkadaşlar yine var ya yakalanacağız ya.
Kim geliyor? Geliyor mu? Geliyor mu?
Ay geldik geldik. Özel getirdim diyor bak.
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz Fransızca Bey, Fransızca konuşan Fransız arkadaşım. Ben de Fransızca biliyorum böyle konuşma yani.
Sağ olun sağ olun, teşekkür ederiz. Allah'ım bir de Fransızca konuşmaya çalışıyor ya Necmi. E, Sir, Sir Maxi'ye Murat. Evet evet Sir Maske Murat. Necmi bizi rahat bırak. İşinizi yapalım hadi git sen. O zaman ben gideyim, ev ne tarafta?
Ev diğer taraftan, diğer taraftan, sol, solunda, solunda.
Tamam tamam sağ olun sağ olun teşekkürler. Ya sen var ya vallahi tam dayaklısın ha. Hemen yap hadi. Ne ne blok lazım, blok lazım. Elmas verecek diyorum ya. Tamam tamam bekle, e, blok alıp geliyorum tamam mı? Tamam oyala adam oyala oyala. Allah Allah. Arkadaşlar bir de kanadım yok, ben daha yürüyeceğim ya. Hadi git sen Necmi diyor ya. Vallahi Necmi'yi kovmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi gideceğiz. E, gizli sandığımızdan birazcık blok alalım. E, o bloklarla bir şeyler yapacağız. Bak lap diye düştüm aşağıya. Arkadaşlar şimdi e, ben gittim birazcık blok aldım. Bunları ben bir kırayım. Şöyle. Buradan bırakalım artık. Bundan sonra böyle evi. Aha geldi.
Aa, şuna bak ne kadar iyi çalışıyor.
Ee, iyi çalışıyor, iyi çalışıyor. Ya nereye gitti bu balon kafa ya? Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne yapıyorsun ya Fransız?
İyi vallahi ne olsun, uğraşıp duruyoruz. Öyle işte çalışmaca. Siz ne yapıyorsunuz?
Havuç istiyor mu lan? Havuç istiyor mu? <laughs> Vereyim, al sana yemeğe.
Çok sağ olun, çok sağ olun gerçekten, gerçekten. E, eve detay ekleyeceğim. İstediğiniz bir şey var mı?
Var var, biraz büyük yapsana ya. Arsayı aç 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 birazcık aç. Süleyman'dan haberimiz var ha. Şş, tamam mı?
Ee, o zaman tamam tamam ben birazcık açarım. Seni ben Süleyman'a söylemez miyim? Ben seni Süleyman'a söylemez miyim?
Aa, güzel güzel, çalış çalış hadi hadi.
Sağ olun sağ olun sağ olun. Arkadaşlar e, arsayı büyüt dedi de ben bunu nasıl büyüteceğim ya? E diğer tarafı yola doğru büyütmeyelim bari. Neyse niye ben detay istiyorum mu diye sordum ki. Hata bende. Hata bende, yap geç. Lan senin yüzünden yanlış yaptım var ya. Zarar ya vallahi zarar. Necmi gitmiş. Ne bileyim nereye gitti. Geldi zaten Konuştu. İyi ki anlamadı ya. Vallahi sesim böyle boğabildiğim kadar boğdum. Öyle konuştum var ya, yemin ederim yakalanacağız bir gün, seni mahvedecek bunlar ha. Dedi ki ne dedi biliyor musun? Dedi e, et ne ne <laughs> dedi dedi arsayı büyülsene dedi. Tamam mı? Ben dedim ki niye dedim? Ya büyült işte ya dedi, zaten Süleyman'ın da haberi var dedi. Haberi var mı bilmiyorum valla. Kaçak yaptırıyor valla, yıktırtalım burayı. <laughs> Söyleyeceğim. Valla Süleyman'a ben de söyleyeceğim. Baksana adam bildiğin Süleyman'ı donandırıyor. Bak oğlum bundan var ya gerçekten elmas gelmesin. Yemin ederim kaç sene. Ciddi diyorum bak. Eminsin değil mi elmasın geleceğinden? Lan gitmiş ya. Vallahi gitmiş arkadaşlar. Ben de kendi kendime konuşuyorum. Pislik ya. <laughs> Neyse. Şöyle birazcık büyütelim. Nasıl çirkin bir ev oldu. Buraya bir tane cam açalım bari. Otobüs saatleri gelmemiş daha. Neyin otobüsü? Diğer köye mi gideceksin? La gitme gitme. Yardım et yardım. Ben bunu nasıl yapacağım? Hep, hepsini ba- bana yaptırıyorsun ya. Süleyman'a söylemek için. <laughs> Ya söyleme söyleme şimdi. Koz olsun elimizde. Ne yapayım söyle. Blokları kır. Blokları kır. Tamam mı? Aferin. Arkadaşlar birazcık büyüteceğiz. Git la ileri. <laughs> Tamam tamam tamam. Tamam. Birazcık daha burayı mı büyütsek, ne yapsak? Bence burayı da büyütelim. He, böyle daha güzel oldu. Bunu da kır. Daha şekil durur. Tamam tamam, çok kırma çok kırma. Kır dedik, öldürme bari. Allah'tan yakmadın ha. Bak yakmayınca ne kadar kolay oluyor, gördün mü? Var mı başka? Yok yok tamam, bu kadar bu kadar. Az kaldı zaten, yapacağız, bitireceğiz, elmasımızı alıp gidelim artık, yeter. Ben ev yapmaktan sıkıldım. Oğlum bak yarısından fazlasını ben alırım ha. Neyin olabilir? Elmasın. Ben yapıyorum. İşi ben buldum. Evi de ben yaptım. Yarı yarıya. Uf tamam tamam. Arkadaşlar kabul etmesek diyecek ki hepsi benim. O yüzden kabul etmek zorundayız. Kamil'le uğraşmaya gitti arkadaşlar. Vallahi var ya herkesle uğraşıyor bu çocuk ya. Şuraları kıralım. Bunlar içe doğru olacak birazcık. Ev geniş ama iç hacmi hala aynı kalacak. Bak geçen sefer dandik harita verdim, burnunu koparacağım senin diyor. <laughs> Hayda vallahi var ya. Yapar. Yapar bu, yapar. Şuralara bir su falan koyarız arkadaşlar. Hani böyle su geçiyormuş gibi falan olur. Buralar düzeltiriz. Nasıl dandik değil, çok kötüydü diyor. Aslında ben çok fazla şekilde şey topladım. Ee, ne deniyordu ona? Ağaç yaprağı falan toplandı. Aha arkamdan geliyor Necmiye bak. <laughs> Vallahi arkamdan geliyor. <laughs>
Şşt, bana bak, Süleyman'dan e, haber aldın mı sen, e, bir şey dedi mi?
Yo tanımam ki, kimse gelmedi ya.
İyi iyi. Şey olursa de ki bu zaten bu arsanın büyüklüğü böyleymiş ha. Adamın hakkına girmişsiniz de bir şey demez o.
İyi tamam o zaman öyle olur. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun sağ olun.
Sen biraz hasta gibisin ya. Sese bak. <laughs>
Bunda cam yok. Tamam ayarlayacağım, camı ayarlayacağım, bekle. Lan dedi biri. Kim o? Arkanda. <laughs> Okla öldürüyor bir de ya. Tamam dört tarafına bıraktık mı? Ha, buralarda da kalmış. Buralarda da bırakalım. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar burayı düzenli bir şekilde ayarlayacağız. Şurayı da aynı şekilde bırakalım. Güzel oldu, güzel güzel. Ben yaparım da olmaz mı ya? Vallahi var ya. Arkadaşlar son üçleri yapacağız. Ama öncelikle bir yukarı çıkıp çatıyı düzeltmeli. Çatı kırmızı olacak. Şöyle çatıyı kırmızı bloklardan yapacağız. Kır bakalım. Çatı denik diyor. La dur bir ki yapam yapam. Her şeye karışmasana sen. Ortası cam olsun. Yok ya başka? Başka bir şey istiyor mu? Gece ışık girsin diyor ya. Tamam bekle, yapacağım yapacağım bekle. Karışma. Bakayım oldu mu? Lan yanlış bırak. Uyumasın diyor. <laughs> Senin derdin başka, adamla uğraşmak. Arkadaşlar ben evi bitirdim de çok uzun sürdü ya. <laughs> Vallahi çok yoruldum ya.
Bakın ne kadar güzel oldu. Vallahi on numara oldu.
Lan o kimle konuşuyor ya?
Oo sumufle çok güzel, çok güzel oldu Necmi. Nasıl olmuş acaba? Ne diyorsun Necmi diye.
Bir şey demiyorum ya, Allah Allah. Kardeşim eline koluna sağlık, vallahi on numara olmuş ha.
Çok önemli değil, çok önemli değil. Ben şimdi kapıyı da koyacağım. Bakın kapınızı da boyadım. Elime bakın. Gördünüz mü?
Oo şuna bak ya, vallahi var ya fenaymış ha balon kafa. Lan bu kadar ucuza bu adamı nasıl çalıştırıyorsun anlamadım.
Ucuz mu? Ee, şu kapıyı koyup hemen geliyorum. <laughs> Ucuz dedi ya. Ne dedi bu balon kafa? Kaç elmasını anlaştı acaba? Baksanız arkadaşlar bayağı güzel oldu. Şş, bana bak. Kaç elması ne dedin sen? Elmas dedin. Lan kaç elmas olduğunu sormadın mı? <laughs> Hadi git elmas al gel çabuk. Çabuk elmas al gel. Oo balon kafa bey, balon kafa bey, iyi günler, iyi günler. Biz e, taksilatı almak için geldik.
Tabi tabi ben size elmayı vereyim hemen.
Ee, ne elma mı? Ee, bir balon kaf gelir misiniz? Gelir misiniz? Seni Allah kahretmesin. Bak yeter yeter. Lan bir kere de bir lafı dinle. Elle başlayan ne var mesela? Ne bileyim ben. Adam elma diyor, elma. Ne elma ile elması nasıl ayırt edemiyorsun sen ya? Yalan söylüyor ya. <laughs> Arkadaşlar ya. Tabi tabi şimdi bakalım ne, ne, nerede elmamız?
Oo var ya, bir çikolatalı altın elma yapmışım fena. <laughs>
Ee, çok komik, evet, e, e, alalım o zaman. Seni var ya. İki tane daha alalım. O alabiliyoruz, tamam dur bakalım.
Çok alma çok alma, yavaş al.
Tabii tabii, iyi günler, iyi günler. Nerede o? Aa, seni var ya, nerede lan bu? Dur bakayım bir dakika. Nereye saklandı? Gel lan buraya. Lan bana bak. Yemin ederim seni var ya gebertirim. Bak bu ikinci bana yanlış iş yaptırman. <laughs> Gel buraya gel. Arkadaşlar ben bunun sözüne daha güvenmiyorum. Yeter ya. Baksanıza güzelim evi on iki tane elmayı yaptım ya. <laughs> Bir tane yesem. Elma bile yenmiyor. Şuna bak. Yenmeyen elma yapmış lan adam. Dur birazcık acıkayım bakayım. Belki yenir arkadaşlar. Altın elma mı neyi bu? Çikolatalı altın elma ne ya? Bak kaçtı gitti arkadaşlar. Vallahi yemin ederim çok sinirliyim şu anda. Ne yapsam? Lava falan atlayayım. Ben böyle kendimi bir döveyim ya. Gel la beni döv ne olur la. Şş, iki dakika dövsene lan ne olur. Hadi vur vur. İki tane vur. Bak geldi yine. Bana bak. Seninle bir daha iş yapmıyorum. Senin yüzüne bak. La bu ne bu ne? Ver bakayım. Oo sekiz elmas ya. sekiz elması var ya. Sen o evin sadece bloğunu alamazsın be. Ne oldu, vur bana. Tamam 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 tamam. Lan koru beni koru beni koru beni. Tam öldürecek. Bırak abi ne olur. Bir tane yesem ne olacak acaba? Evet. Kanat vereyim mi? Ver ver kanat da ver. Kanat da ver. Kanat da ver. Ödeşemeyiz ama neyse. Ya verdiği kanata bak ya. Oo beyazmış. Tamam güzel güzel teşekkür ederim. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Ben kıyafetleri aldım kaçtım yine. <laughs> Ne yapsın ya? Vallahi aldım kaçtım kıyafetleri. Bu sefer vermeyeceğim. Bu kıyafetler benim olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Balon videolarını izlemeye devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Bay bay.